Hepinize merhaba, bugünkü videoya hoş geldiniz. Şu an süper bir yağmur yağıyor hafif. Çok da güzel oldu, biliyorsunuz dün şuraya ağ çekmiştim. Bu arada bir günün videosunda hırçın var. Sarrafı açtım. Biraz hırçınla şey yapıyorlar. Çavuş bağlı dostlarım alt kısımda. Bak sarrafa bak. Dedim bir gün sarrafı açayım bir şöyle. Hırçını da yani değişiklik yaptım kadroyu. Gel. Koyunları da çıkartmam lazım. İşte hayvancılıkta mesela bazen yağmur olsa da çıkartıyorsunuz. Şu an çok güçlü bir yağmur yok. O yüzden çıkartacağım. Ya da buradan çıkartayım ya. Çap. Dur dur. Gel gel gel. Gel. Bir bakalım sarraf gelecek mi sürüyle? Haydut'la bir sıkıntı yaşamadı. Bir ufak hırlaştılar. Ama hırçın biraz zorluyor sarrafı. Yalnız dostlarım köpek gerçekten çok güzel ya. Görseli falan, döşü. Gerçekten çok güzel bir köpek. Ve daha da güzelleşecek inşallah. Tabii bir boğuşma falan olmazsa şu çavuş beni korkutuyor. Çünkü çavuş bayağı bir dövüşmek istiyor sarrafla. Gel. Ha, koyunlar bir. Ben böyle yağmurlu havaları çok seviyorum. Bak şimdi bakalım koyun ya da keçiler şu selviye gidecek mi? Bazı arkadaşlarımız tutmaz demiş bu. Ama bakacağız dostlarım. Bak bak bak. Bak şşt, geç. Gel. Dakika bir gol bir, bak bak. Geç. Şşt, geç. Gel. Bak adam kafayı oraya taktı. Ya ya. Ben ineyim de gelsinler. Büyük keçiler tehlikeli. Onu korumaya alacağım. Çavuş seni bağlıyorsun tamam mı kral, kusura bakma. Dostlarım çavuşun bağlı olmasının iki tane nedeni var. Birinci nedeni ayağında ufak bir yarası var. İkinci nedeni de sarraf kafeste çok kaldı. Bak koyunlar oraya gitti ya. Kafeste çok kaldığı için. Gel.
Ya ya ya. Bakalım bak sarraf da bir belki gelir dostlarım. Daha tam adapte olamadı o köpek. Ama sarraf gelmek istiyor dostlarım. Koyuna düşkün bir köpek o. Ama işte tam çıkabilirse otelin oradan gelir o. Bak yağmurlar yağınca yeşil bitkiler çıkmış. Ne oldu ya? Kopayı tuttu. Bak çavuş sinirleniyor ona. Herhalde büyük bir de gel. Oradan da küçük kopayı tuttu. Gel. Ben şöyle geçeyim de bari ağacın altına ıslanmayalım. Yağmurlu günü acayip seviyorum. Sade kötü yanı mesela yağmurlara... Aa geldi sarraf. Vallahi geliyordur. Şeyi sevmiyorum. Mesela kamera ıslanıyor ya. Ama ne yapacağım mesela yağmurlu kalacağım. Ondan sonra şemsiyemi alacağım. Yağmurlu günlerde de video çekeceğim. Dostlarım sarraf gördüğünüz gibi geldi. Gel oğlum. Bu arada dostlarım sarrafta bir şeye dikkat ettim. Kulağı iyi duymuyor köpeğin. O da herhalde yaşlılığın verdiği şey mi artık bilemiyorum. Bu arada fıstık var ya. Dün koyunlarla kendi gitti geldi. Yani Çapo'yla ikisi gitti ama Çapo döndü geldi. Fıstık koyunların yanından ayrılmıyordu. Gel. Vay emektar sarrafım gel. Gel. Bak dostlarım sarraf o kısımda. Bak sürüyle benle gelmek istediğinden değil. Bu köpek sürüyle gidiyor. Sürü için geliyor. Ben onu anladım. Benim peşime gelmiyor. Dostlarım köpek 10 yılını sürünün içinde geçirmiş. Yani kolay değil. Bizim buradaki bütün köpekler düşün. En yaşlı köpeğimiz bizim 3 yaşında. Haydut var burada 3,5 yaşında. Bu köpek 10 yaşında var. Şöyle bir resmini de alayım onu. Sarraf. Duruşa bak ya. Köpeğin insanla hiç işi yok ama. Çok ciddi bir köpek.
Bak hırçın haydut koyunların yanındalar. Bak. Hırçın önde gidiyor. Haydut da yatmış yola. Ya. Ya ne yapalım, ıslanalım biraz ya. Çünkü dostum koyun öyle bir şey ki mesela gezmeyi seviyor. Yani sabit bir yerde çok uzun kalmak iyi değil. Ha bol ot olur, kalınır. Şşt. Bak bunlar hala oyun peşinde. Ama bu av kopayımız gerçekten koyuna düşkün olacak. Hissettim onu. Gözümle de dün gördüm, şaşırdım. Bak, sarraf ağacın orada kaldı. Ula ula keçilere bak. Dostum bıraktım önden koyunları. Bak sarraf var ya, yemin ediyorum benimle hiçbir şey yok. Köpek koyunun peşinde gidiyor. Bu iki tane hıyarcık da kaldı burada benimle. Haydut hırçın da sürünün yanında güzel. Sürüye bakıyorlar. Dikkat ettim ona. Bu arada kameram da ıslanıyor. Ne yapalım? Yalnız güzel dostlar. Sarraf yaşlı olmasına rağmen hala koyunu takip ediyor. Hala koyuna gidiyor yani köpek. Koyunlar burada yeşillik bulmuş. Ya enteresan bir şekilde bakın. Bu yol böyle sürekli geçen bir yol değil. Yani burada belki 3 saatte bir araba geçer. Ya da orman arabaları geçer işte. Çam kesim araçları falan. Öyle herkesin kullandığı bir yol değil burası. Bu koyunlar da tutuyor tutuyor abi yollara geliyor. Ben anlamadım. Ama yolda güzel yanı su akıyor şey. Yeşil otlar var dostlar. Ama yağmurlar şimdi yağıyor. Yeşil otlar bayağı çıkar. Pufuma bak puf. Kendi kendine maceralar alıyor. Hırçın da en altta bak.
Geç. Geç de öyle geç. Bakın şimdi ormanın içine girdim. Koyunlar burada bu yeşil pınarlar mı ne deniyor? Pınar mı ne deniyor bunlara tam bilmiyorum. Bakın bunları yiyor. Ama keçiler gerçekten var ya, kanlarını çok çabuk doyuruyor. Koyun genelde kafasını kaldırmıyor yerde. Ama keçi mesela örnek veriyorum 2 saatte doyacaksa koyun 6 saatte doyuyor. Keçinin çok avantajları var ama dezavantajları da var. Ya şimdi bazı arkadaşlar böyle demiş bana. Yorumlarda gördüm. İşte keçinin sütünü, yoğurdunu, peynirini yaparsın. Dostum onunla ben tek başıma nasıl uğraşayım? Ben bir kişiyim. Köpeği var, kuşu var, hayvanı var, kendim var, tavuğu var. Yani 2-3 kişi olmasınız gerekiyor. Yani bu işi yapan çoğu insanlar hep ailece yapıyor. Ama bir tek ben varım şu an bu işi yapan. Nasıl yetişeyim ben? Yoğurtla, peynirle nasıl uğraşayım? Ya da sütüyle keçinin. Ama gerçekten keçi benim sanki koyundan bir tık daha hoşuma gidiyor. Ama dostlar piyasa olarak keçi düşük. Kurbandan kurbana gider. Ne bileyim işte adaklık gider. Ama koyunu mesela bir gün satacak olsanız hemen satabiliyorsunuz. Koyun hemen para edebiliyor ama keçi öyle değil. Bak güzelce yayılıyorlar. Adam ağaca çıkacak neredeyse ya. Bak çapoya bak ya. Manyak herif ta orada gözetliyor.
Köpekler niye koşuyor bilmiyorum. Acaba gitsem mi? Bak Kopay gitmedi. Kopay orada. Kopay'ın güzel yanı sürünün içinde bekliyor. Tabii bu büyüyünce değişebilir. Bak geliyorlar. İyi ki koşup kendimi yormamış. Ana Kopay'a bak. İşte bazen ben de böyle peşlerine koşuyorum. Ama bence sincap falan geçti. Kopay'a bak. Koşuyor bunlar. Gidiyor. Geldikten sonra Kopay onlara tepki veriyor herhalde böyle. Ama onlarla gitmiyor şu an. Ama büyüyünce değişeceğine inanıyorum. Büyüyünce gider dostlarım. Sonuçta onun içinde de bir avcı içgüdüsü var. Yalnız Sarraf eve döndü. Yani şu an sade bu ekiple buradayız. Yağmur da biraz dindi. Bir saat daha durup ondan sonra gideceğim eve. Burada da videomu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.